Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Küçük bir tatil kaçamağından sonra karşınızdayım. Biliyorum geç kaldım ama yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz ben tatilden döndükten sonra adapte olmakta çok zorlanıyorum. Yine öyle bir gündeyim ve yine adapte olamadım yine ama bir şekilde işimin başındayım. Size bugün çok güzel gökyüzünün etkilerinden bahsedeceğim. Çok güzel bir gün bizleri bekliyor olacak. Hatta çok güzel bir ay diyebilirim. Çünkü Güneş saat 14'te İkizler Burcu'nda hareket etmeye başlayacak ve bir ay boyunca da İkizler Burcu'nda hareketine devam edecek. Tabii bizler bu esnada neler yapacağız? İkizler temalarıyla daha fazla haşır neşir olacağız. İkizler Burçlarının doğum gününü kutlayacağız, olacağız. Onlarla böyle daha neşeli, daha böyle sosyalleşeceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte daha çok vakit geçirmek isteyeceğiz. Daha çok seyahat edeceğiz. Daha çok... Oo, çok affedersiniz, bir saniye. Onlarla birlikte daha yoğun bir gündem bizleri bekliyor olacak. Şimdi bunu şu şekilde söyleyebilirim size. İkizler demek kısa yollar, kısa seyahatler demek, eğitimler demek, ondan sonra bilgi alışverişi demek, merak demek, hiç susmayan bir zihin demek, bazen hınzır tavırlarla arkadaşlarımız arasında böyle muziplikler yapmak demek. Çok eğlenceli bir ay bizleri bekliyor olacak. O ikizlerin neşesi, eğlenceli tavırları, değişken özellikleri bizleri biraz daha kendimize getirecek diyebilirim. Böyle neşemize birçok kez neşe katacak, yüzümüzü güldürecek, bizi böyle mutsuz anlarımızda suratımızdaki tebessümle bizleri başka yerlere götürecek. Hadi ne duruyorsun, niye öyle somurtuyorsun dediğin anda bir bakmışız ki bizler de ona ayak uydurmuş bir şekilde kendimizi buluyor olacağız. Hatta bu ay İkizler Burcu'nun doğum günü olduğu için daha çok hava ve ateş elementinde gezegenleri olanlar bundan çok daha fazla yararlanacaktır. Bunlar hemen söyleyeyim: koçlar, aslanlar, yaylar, teraziler, kovalar ve ikizler hava elementi daha fazla etkisi altında olacaklar. Neşeli, huzurlu, mutlu, eğlenceli, meraklı, bir o kadar da hareketli bir dönem bizleri bekliyor olacak. O yüzümüzdeki tebessüm, neşemiz, ruh halimizdeki değişkenliklerle karşımızdaki kişileri biraz önce neydi? Aa, biraz önce ağlıyordu, şu anda gülüyor. Biraz önceki tepkisi neydi? Şu andaki tepkisi ne diyebileceğimiz zamanlardan geçiyoruz. Artık İkizler Burcu'na girdiysek artık yazın da geldiğinin habercisidir. Deniz, kum, güneş, tatil bizleri bekliyor olacak. Okullar kapanınca bunun daha da tadına fazlasıyla varacağımızı düşünüyorum. Ben ve sizler. Ne diyoruz? Tekrar İkizler Burcu iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız ve de iyi ki hayatımızdasınız. Sizlerden öğreneceğimiz o kadar güzel, neşeli, böyle akıllı, zeki, bilgili insanlar var ki onlarla birlikte bize çok şey katacaklar ve biz de onlardan çok şey öğreneceğiz. Ve onun kıymetini bilmek, onların o değişken yapısıyla kendimizdeki o karamsarlıktan bir an önce çıkmak için onları bile kendimize feyz alabiliriz. Onlardan işte öğreneceğimiz çok şey var dememdeki sebep bu. Onlar böyle hayata daha geniş çerçeveden bakıyor, daha olumlu bakıyorlar. Onun için ruh halleri her saniye değişiyor ama onların içindeki karakter neşeli, meraklı, pozitif enerjisiyle birlikte bizi kendine cezbediyor diyebiliriz. Hepimiz etrafımızdaki bütün ikizler burçlarının doğum gününü kutluyoruz. Mutlu yıllar ikizler, iyi ki varsınız ve de iyi ki hayatımızdasınız. <laughs> Kutladık mı hep birlikte? Harika. Şimdi geçelim günün gökyüzü enerjisine. Şimdi ay bugün tüm gün boyunca boşlukta hareket ediyor olacak. Gece yarısı 1.34'e kadar boşlukta hareket edecek ve terazi burcunda. Şimdi bütün gün boşlukta hareket edeceği için bugün bilhassa pazartesi olmasından dolayı size diyorum ki yeni girişimler, yeni başlangıçlar, bir şeye karar vermek, bir şeyi başlatma enerjisinden mutlaka bugün uzak durun. Çünkü ay boşlukta demek, hep söyleyeceğim, düşünün, dünyada yalnızsınız, hiç kimseniz yok, ortada kalmış bir durumdasınız ve bütün yaşam enerjiniz elinizden alınmış, desteğiniz yok gibi hareket ediyorsunuz. Ay boşluk bu etkisi demek. Şimdi bütün gün boşlukta demek kendinizi yalnız, çaresiz, mutsuz, endişeli, huzursuz, hiçbir şeyden destek göremediğiniz karamsar bir ruh halinde hissedebilirsiniz. Şimdi bu şekilde ilerleyen bir ayda bizlerin yapması gereken karar vermeyeceğiz. Çünkü bütün verdiğimiz kararlar doğrultusunda devamını getiremeyebiliriz. Yarım kalır, devamı gelmez, hüsranla sonuçlanır. Bunlar bilhassa denenmiş bir şeydir. Ben bunları danışanlarımda ve kendimde denediğim için üstünü bastıra bastıra söylüyorum. Ay boşlukta olduğu zamanlar daha çok bizler yarım kalan işlerimizi yaparız. Hangi burçtaysa o işlerle ilgili işlerinizi yapmanız daha çabuk fayda sağlar ve daha çabuk bitirirsiniz. Şimdi Ay terazi burcunda boşlukta ilerlediği için bizim bu zaman zarfında gün boyunca terazi temaları ile ilgili konular üzerinde işlerimiz varsa onları yapabiliriz. Şimdi terazi ne demek? Güzellik, estetik, dekorasyon, giyim, kuşam, maddi konular ikili ilişkilerle ilişkilendirildiği için Bu gibi konularda birinle kırıldıysanız, birini incittiyseniz ya da evin şeklini değiştirmek istiyorsanız, kendinizde bir takım değişiklikler yapmak istiyorsanız, hani bu şöyle düşünün, saçımı boyatacağım, saçımı kestireceğim, rengini değiştireceğim dediğiniz anlarda onları bugün yapabilirsiniz. Terazi burcunda olduğu için bakın diyorum. Ama hani şöyle düşünebilirsiniz. Kuaförüm var, saçımı boyatmak istiyorum. Hep bildiğim kuaföre gidebilirim. Ama yeni bir kuaföre gitmek, orada saç boyatmak, saç kestirmek, işte dekorasyon, alışveriş yapmak bunlar pek olumlu olmaz, mutsuz olursunuz. Ama devamlı gittiğiniz, alışveriş yaptığınız mağazanız, yerleriniz varsa bu konular üzerinde gittiğiniz zaman olumlu sonuçlar alırsınız. Sadece bilmediğiniz konularda yeni bir yer, yeni bir marka, yeni bir terazi burcunda olduğu için yeni bir ilişkiye başlamak da devamını getiremediğiniz gibi hayal kırıklığına uğrarsınız ve sonucu siz pek de olumlu karşılamaz, mutsuz olabilirsiniz. Bu konuya dikkat ettiğiniz takdirde hiçbir sorun yok. Evde olanlar daha çok evlerini böyle dekore etsinler, çiçekleriyle ilgilensinler, kendi kişisel bakımlarıyla ilgilenebilirler. İkili ilişkiler açısından toparlamak, düzeltmek adına birçok şey yapabilirsiniz. Ya da evde yemek yapmak, düzen oluşturmak, temizlik, yarım bıraktığınız işler, ertelediğiniz işler, bilhassa terazi demek hani giyim kuşamdır, dolaplarınızı temizleyebilirsiniz, eskileri ayıklayabilirsiniz, yenilere yer açabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman bir bakmışsınız ki işler çabuk bitmiş ve bu durumda da hızlıca sonuç alabilirsiniz. Hani bu boşluk etkisi aynı zamanda keyiftir. Keyif yapmak, çay kahve içmek, sevdiklerinizle birlikte vakit geçirmek, hiçbir şey yapmıyorsanız bile ayaklarınızı uzatın, müziğinizi dinleyin, çok güzel bir film izleyebilirsiniz. Kitap okumak, müzik dinlemek, bunlar da sevdiğiniz müziklerde oynamak, dans etmek de isteyebilirsiniz. Bu kişisel tercihiniz. Hiçbir şey de yapmıyorsanız da ay boşluk etkisinde dua etmek de çok faydalıdır. Meditasyon yapmak, ruhsal çalışmalar, o psikolojinizi düzeltmek ya da birini incittiyseniz, kırıldıysanız, bir şeyi geride bırakıyorum ben artık hani seninle yollarımı ayırdım dediğinizde terazi burcunda olduğu için ilişkileri şöyle bir gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Aramak, sohbet etmek de size kendinizi çok iyi hissettirecektir. Yani o yarım kalan işinizi tamamlayın demektir bu. Hani şöyle düşünün, Merkür'de bizler yarım kalan işlerimizi üzerinden geçiyoruz ya, ay boşlukta da bıraktığımız işleri düzeltmek, tamamlamak, üzerinden geçmek, akışa bırakmak için harika bir zamandır. Bunları değerlendirdiğiniz takdirde siz bile hayret edebilirsiniz diyebilirim. Aynı zamanda gökyüzünün enerjisi bitti mi? Hayır, tabii ki bitmedi.
Güneş ve Neptün'ün birbirine yaptığı olumlu açıyı da biz 1-2 gün boyunca faydasını sağlayacağız. Şimdi Neptün balıkta, Güneş boğada, dışarıda olmak, sevdiklerimizle birlikte vakit geçirmek, toprakta olmak, bahçede, bağda çiçeklerle ilgilenmek, bahçeyle ilgilenmek, daha çok sularla alakalı gündemlerimiz de olabilir. Hani bahçeyi sulamak isteyebilirsiniz ya da bahçeye bir düzen oluşturmak, ekmek, biçmekle ilgili durumlar söz konusudur. Bunları da rahatlıkla yapabilirsiniz, keyfini çıkarırsınız. Şimdi yazlık bölgede olanlar daha çok deniz ve su kenarlarında bu zamanlarda daha keyifli, daha güzel vakit geçirebilirler. Böyle pikniğe gidebilirler, insanlarla tanışabilirler, birbirleriyle sohbet edebilirler, birbirlerine yardım etmek için harika bir zamandır. Neptün de zaten şöyle söyleyeyim, burç değiştirmek için hazırlanıyor. Koca bir jenerasyon artık burç değiştirecek. Koç burcunda hareket etmeye başlayacak son derecelerde. Şimdi Güneş de son derecede ya. Şimdi size küçük bir dipnot vereyim. Yine böyle astrolojinin gizemli ipuçları diyebilirsiniz buna. Birine yardım etmek istiyorsanız bugün çok kıymetli. Onun duasını almak için değerlendirebilirsiniz. Böyle gerçekten sevdiğiniz bir kişiye merhamet etmek, maddi manevi sadaka vermek için de bugünü değerlendirebilirsiniz. Yani hem sevap kazanırsınız hem de yaptığınız hatalarınız var ise, pişmanlık duyuyorsanız onları çok güzel telafi edebilirsiniz. Bakın bunlar küçük ipuçlarıdır, iyi değerlendirin. Çünkü Güneş de burç değiştirecek ya, Neptün de 29 derecede ve Boğa ve Toprak burcunda olduğu için su elementiyle alakalı. Böyle sadaka vermek, yardım etmek, bağışlamak, birini sevindirmek, merhamet etmek için çok güzel bir zaman. Hem kendi ruhunuzda bunu hissedebilirsiniz, huzurlu olabilirsiniz. Hem de gökyüzünün etkileriyle kendinize artı puan da kazandırabilirsiniz. <laughs> Hani çok fazla suç işleyenler, günah işleyenler, hata yapanlar için harika bir zaman. Bunu lütfen ama lütfen değerlendirin. Bakın gerçekten hani bu düzelebilir etkiler altındadır. Çünkü maddi olarak boğada olduğu için hani küçük bir sadaka vermek, çocukları sevindirmek, onun gönlünü almak için bu zaman gerçekten kıymetli. Bunu da lütfen değerlendirin derim. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Aynı zamanda Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşum halinde ilerliyor. Şimdi bu Mars'ın enerjisiyle birlikte Koç enerjisi, yapacağımız işleri çabuk yapacağız, hızlı hareket edeceğiz. Spora başlamak için harika bir zaman dilimi, enerji sarf etmek için de öyle. Bir şeylere cesaret edemediğiniz anlarda, şimdi biz hep ne diyoruz? Kuzey ay düğümü bizim gitmek istediğimiz, hayat amacımızı bulduğumuz yer. Şimdi şöyle de Mars'la birlikte hareket ettiği için daha çabuk varacağız o kuzey ay düğümünün bize bahşettiği yere. Bu da ne demek? Daha böyle diyecek ki kendine güven, ondan sonra o enerjini oraya harca ama biraz hızlı olmasını sağlayacaksın. Hızlı olmak için de aynı zamanda öfkelenebilirsin, strese girebilirsin, kavga çatışma yaşayabilirsin ama bunlara çabuk sahip olacaksın. Ama biraz şimdi Koç'ta olduğu için burada da diyor ki sana biraz da diyor hani kontrollü ilerle, aksi takdirde bodoslama dalarsın ama her ne yapıyorsan burada efor sarf etmek için o işe bütün varlığınla ulaşmak için ben seni destekliyorum. Biraz cesaret, biraz hırsla yaşam amacını bulursun. Ayrıca şimdi Mars Koç'ta ilerlediği için bu savaş, kavga, çatışma, silahlar, askeri konular, yangınlar, patlamalarla da ilgili olduğu için kadersel olarak askeriye ile alakalı olayları da duyabiliriz. Komutanlarla ilgili olaylar olabilir. Bilhassa şöyle söyleyeyim, hani askeriyede bir takım hani patlamalar, yangınlar, savaşlar zaten görüyoruz. Suikastlerle ilgili gündemler söz konusu olacaktır. Ben söyledim, gerisini siz çok iyi anlamış olmanız <laughs> lazım. Daha fazla ayrıntısına girmek istemiyorum. Ama bu da bireysel haritanızda kendi burcunuza değen böyle 15 derecede gerçekleştiği için bu 15-16 derecede bir gezegeninize değiyorsa Koç, Aslan, Yay, İkizler, Terazi ve Kovalarda hayatınızda daha çabuk olayların bu şekilde olduğuna sizler tanıklık edebilirsiniz. Bir şeye ulaşmak için, bir şeye çaba sarf etmek için daha fazla efor sarf edeceksiniz ve o iş hemen olacak. Ama şimdi Mars Koç'ta düşünmeden hareket ettiği için öfkelenebilirsiniz gölge yönüyle birlikte. Sabrınızın sonlarına katlanamayabilir ve bu durumda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Karşıdaki insanla çatışmaya girebilirsiniz. Olaylar çığırından çıkabilir.
Ve bıçaklar, işte suikastler, ateşler, patlamalar, yangınlar, birbirinizle kavgalar, çatışmalar yaşayabilirsiniz. Bunu kontrol edebildiğiniz zaman durumu rahatlıkla toparlayacağınızdan emin olabilirsiniz. Ama bu güzeldir. Kadersel planınızda bu varsa biraz şimdi Mars Koç'ta ya, cesaretle birçok şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Bu güzeldir aynı zamanda ama kontrol altına alabilmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde tabii kadersel gündemler olurken hani hep olumlu olmayacak. Mars'ın bir de gölge yönü var. İşte onu tutamadığınız zaman o çabuk ulaştığınız yerde problemler yaşamamak için biraz kontrollü olduğunuz takdirde orayı rahatlıkla çözebilirsiniz. Çünkü ay düğümleri demek kaderseldir ve size bir şekilde yardımcı olacaktır. Bunu yaptığınız takdirde her ne işiniz varsa bunların üstesinden rahatlıkla gelebilirsiniz. Tamam mı? <laughs> Günü bitirdim. Size gökyüzünün enerjisini anlattım. Ondan sonra bunu hayatınızda bu şekilde uygularsanız çok rahat günü geçirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>